Arkadaşlar Baldiş TV'de yine beraberiz. Ne oynayacağız oğlum bugün?
Saklambaç.
Evet, nereye yumayım? Şuraya yumayım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, başlıyor. 1, 2, 3, 4. Nereye saklanacak acaba? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakalım nerede? Arkadaşlar, evet. Aras'ın odasına gittik bakalım. Burada yok galiba. Burada yok. Yoksa şu kapının arkasında mı? Hayır. Aa, burada yok. Nerede ki acaba? Bu odada yok arkadaşlar. Öbür tarafa gidelim ama sakın bizi sobelemesin giderken. Evet. Hadi bir de şu odaya gidelim bakalım. Ha, yoksa şuradaki evin içinde mi? Yoksa şuradaki evin içinde mi arkadaşlar? Bakalım. Hayır! Sobelemiş beni arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Yum.
Say.
Hadi sıra bende.
Hayır.
Ama bir de ben saklanayım.
Tamam.
Hadi yum bak.
1, 2.
Dur bir dakika, yavaş ama. Git onu koy gel. Evet arkadaşlar, biz nereye saklanalım? Bu odaya mı? Buraya mı? Hadi.
Bekle, bekle.
Evet arkadaşlar, şimdi biz saklanacağız. Bakalım bizi bulabilecek mi Aras? Bakalım bizi bulabilecek mi? Hadi ben saklanacağım. Hadi seni bekliyorum.
Geliyorum.
Hadi. Say. Ona kadar. Evet arkadaşlar, biz hemen saklanalım. Şuraya mı? Nereye? Şunun arkasına mı? Şuraya saklanalım arkadaşlar. Buraya saklanalım. Bakalım bizi bulabilecek mi? Evet arkadaşlar. Hemen geliyor. Birazcık ara ama. Hemen bizi bulma. Hayır! Arkadaşlar hemen buldu ya. Ya kardeşim bu nedir, hemen buluyorsun ya.
Gördün mü?
Hadi, hadi şimdi bir de ben yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi ben yumuyorum, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nereye saklanıyor acaba? 7, 8, 9, 10. Aa, aa, nereye saklandı acaba? Göremiyorum. Göremiyorum. Hayır! Hadi bir daha yumuyorum. Hadi saklan. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3. Oy, saklanmış. Bakalım nerede arkadaşlar? Şuraya bakayım, yok. Şurada. Ha! Bir yerden ses geliyor arkadaşlar. Nereden geliyor bu ses? Nerede? Aa, şu evin içinde. Hayır! Arkadaşlar evin içinden çıktı. Çok da hızlı koşuyor. Yine sobeledi beni ya. Arkadaşlar yine sobeledi. Evet, tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa, saklandı mı acaba?
Bakayım nerede bu ya? Ah! Yerden ses geliyor. Yerden ses geliyor. Yerden ses geliyor. Yoksa burada mı? <laughs> Bakayım. Evet arkadaşlar, buldum bu sefer. Hayır, benden önce koşuyor arkadaşlar, bakar mısınız? Yakalayamadım. Yine sobeledi beni ya. Babacığım hep sen sobeliyorsun ya. Evet arkadaşlar, yine kazandı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.